Elbette tek veznede toplanması önemli ama bu paranın ayrı tutulması gerekir. Çünkü para bulunamıyor gününde. Başka yerlere harcamalar yapılıyor ama tarım sektöründeki teşvikler böylece de ödenmiyor ve gecikiyor. Tarım Bakanı, tarım sektörün Tarım Bakanı zorda kalıyor. Bürokratları da zorda kalıyor. Tarım sektöründen teşvik bekleyenler de zorda kalıyor. Çünkü gününde ödenmiyor. Gecikmeler oluyor. Maliye Bakanlığı para bulmaya çalışıyor. Para bulduğu zaman veriyor. Bazen bir ay gecikme olur. Bazen iki ay, bazen üç ay, bazen on beş gün, bilemiyorum. Tabii zaman zaman çok uzun zamanlar da alıyor. Ve böylece üretime gerekli destek zamanında verilemiyor. Teşviklerin de yeterliliği o ayrı bir konu, tartışma konusudur. Teşvikler yeterli mi tarım sektörüne? Çünkü dünyanın birçok yerinde çok daha fazla teşvikler veriliyor. Yerli üretim çok daha fazla destekleniyor. Ama bizde bunlar eksik, yeterli değil. Anavatan Türkiye'deki destekler bizde tarıma verilen teşviklerden çok daha fazladır. Verilen destekler çok daha fazladır. Avrupa'da ise çok çok daha fazladır. Bunları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de mutlaka geliştirmemiz gerekir. Dolayısıyla tarımda verilecek olan teşvikleri Anavatan Türkiye'nin ayırmış olduğu bütçenin ayrı tutulması ve zamanında üreticilerin ödenmesi gerektiğini de ifade etmek istiyorum. Çünkü ancak o zaman eşitlik de sağlanmış olur. Yani memurlar, emekliler, sosyal yardım alanlar ayın otuzu, otuz biri, yirmi sekizi, yirmi dokuzu ayın son günlerine gelindiği zaman hemen ödenebiliyor ama tarım sektöründe çalışanlar sanki üvey evlatmış gibi çok geciktiriliyor. Gecikmelere sebebiyet verilebiliyor bütçedeki kaynak sıkıntısından dolayı. Halbuki onun bütçedeki yeri belli. Ve o paralar mutlaka ayrı olarak tutulmalı, diğer ödemelere karıştırılmamalı diye ifade etmek istiyorum. Diğer, diğer bir konu tarım sigortası fonu. Tabii ki ülkemizde çok yetersiz kalmaktadır bazı yıllarda ve kapsamı da çok dardır. Örneğin geçen gün Akdeniz köyünde bir ağılı köpekler bastı ve on iki tane küçükbaş hayvanı bir arkadaşın telef oldu. Bunlar çok sık sık rastlanmaktadır ve görülmektedir. Bazı hayvan hastalıkları tarım sigortasının kapsamı içerisinde değildir. Her ne kadar Bakanlar Kurulu işte bu sene karşılaşılan L S D hastalığını da tarım sigortası kapsamı içerisine almışsa da bu yeterli bir olay değildir. Ve birçok hastalıklarda da tarım sigortası ödeme yapma, yapmamaktadır. Örneğin sel baskını, dolu baskını olan yerlerde, seracılıkta veya normal e, sulu tarım yapılan yerlerde yine tarım sigortası kapsamına alınmayan ancak Bakanlar Kurulu kararıyla zararların ödenmesi maksadıyla bir takım kararlar çıkmaktadır. Ama o zararlar da bütçe yetersizliğinden dolayı, yani beklenmedik giderler kaleminde Maliye Bakanlığı'nda yeteri kadar bütçe olmadığından o beklenmedik zararlar da ödenememektedir, ödenmemektedir. Ve bunlar da çok, çok ciddi mağduriyetler yaratmaktadır. Ve ilgili yapılan gerek kaymakamlıkların, İçişleri Bakanlığı'nın, gerek Tarım Bakanlığı'nın yapmış olduğu bu tür tespitlerde, yani bu tür zararlarda da yine hem bakanlık hem hükümet zorda kaldığı gibi hem de üreticiler çok ciddi mağduriyetler yaşamaktadır. Peki ne yapmalı? Mutlaka tarım sigortası fonu güçlendirilmelidir. Nasıl güçlendirilecektir? Mutlaka hem iç piyasada dönen tarım faaliyetlerinden mutlaka tarım sigortası fonuna kaynak aktarımı, fon aktarımı, fon kesme, katkı payı alma noktasında mutlaka bir takım çalışmalar teknik düzeyde yapılıp uygulanmaya konmalı. Mutlaka ithal ürünlerinde, tarım ürünlerinde muadili olan ithal tarım ürünlerinden ya katkı payı ya da fon alınmalı ve bu kaynaklar Toprak Ürünleri Kurumu gibi, Tarım Sigortası gibi, Sibruvex gibi, Sütek gibi kurumlara mutlaka kaynak yaratılmalıdır. Hem yerli üretim bu şekilde korunmuş olur ithal ürünlere karşı, hem de yerli üretime kaynak sağlanmış olur. Bir nevi kaynak sağlanmış olur. Bunları mutlaka Tarım Bakanlığı ve gel, her kim isterse olsun, hangi hükümet isterse olsun bunları yapmak mecburiyetindedir. Yerli üretim korunursa kalkınma daha iyi olur, istihdam çoğalır. Bunları mutlaka yerine getirmek lazımdır. Yani bir, bir başka ifadeyle tarımda özel sigortacılığın da geliştirilmesi lazımdır. Bugün hem anavatan Türkiye'de hem Avrupa'da hem Amerika'da dünyanın birçok yerinde tarım sektöründe tarım özel sigortacılığı da uygulanmaktadır. Bu elde edilecek olan tarımda katkı payı fondan elde edilecek gelirlerde tarımda özel sigortacılığı geliştirmek için devlet yüzde elli uygun göreceği rakamlarda yüzde otuz belki yüzde yetmiş özel sigortacılığı geliştirecek şekilde üreticilerin sigorta, özel sigorta yapmaları için teşvik yapılabilir. Devlet destekli özel sigortacılık geliştirilebilir. O zaman ülkede kimse ben patates ektim sel vuracak, zarara uğrayacağım veya don olacak zarara uğrayacağım veya fırtına tuttu, seram söküldü gitti veya Hayvanlarımı, mandramı köpekler bastı, şu kadar zarar oldu, böyle bir düşünce içerisinde olmayacak. Çünkü bunlar mutlaka karşılanmış olacaktır. Yani hem tarım sigortasının kapsamı genişletilmeli, hem de tarımda özel sigortacılık mutlaka yerine getirilmelidir. Sadece devletin yapacağı sigortalarla bu işler yürümez. Dolayısıyla özele de açılmak mecburiyetindeyiz. Açılmalıdır. Çünkü bu sıkıntıları hep yaşayarak öğrendik. Hiç kimsenin birbirinden daha farklı bir yapısı yok. Gelmiş geçmiş hükümetlerde tarım sektöründe karşılaşılan sıkıntılar üç aşağı beş yukarı aynı durumdadır. Bazı hatalar yapılmış olabilir. Yanlış uygulamalar olabilir. Ama genelde karşılaşılan problemler hepsi de ortaktır. Bunu defalarca, şimdi bugün tabii tarım sigortasının bütçesini görüşüyoruz ama bu ülkede o kadar çok mezbaha var ki kayıt dışı kesim oluyor. E bunların da mutlaka kontrol altına alınması lazım. Mezbaha sayısının artırılma, azaltılması lazım. Bunları defalarca hep söyledik. Bir gelin bir ortak görüş olarak da bunları masaya yatıralım diye ifade de ettik. İktidar muhalefet fark etmez. Önemli olan ülkenin sorunlarına, temel bazı sorunlarına birlikte çözüm arayalım dedik. Ama maalesef çok geç kalınıyor. Sıkıntılar baş gösteriyor. İşte Hayvancılar Birliği'nin yapmış olduğu eylemde tarımda özel sigortacılık, tarımda fon uygulamaları gibi konular da gündeme getirildi. Kapsamlı çözüm politikası tarımda neler olmalıdır diye gündeme getirildi. Ama düşünün, ben de geçmişte kısa bir dönem Tarım Bakanlığı yaptım. Tarımda özel sigortayı gündeme getirdim ama ondan sonra arkası gelmedi. Bununla ilgili çok ciddi bir çalışma da yapıldı. Bir yere de getirildi. Fakat arkası gelmedi. Tarımda fon uygulamasını ben o zaman gündeme getirdim. Bazı tarım ürünlerinde de fon koyduk. İthal ürünlere bazı fonlar koyduk. Bazılarına yasak getirdik o zaman. Bunlar Avrupa'da var, Amerika'da var, Türkiye'de var. Hangi? Sosyalist ülkelerde de vardır. Sosyalizm de kalmadı dünyada ama sosyalist ülkelerde de kendini sosyal demokrat her ne iktidar olarak gösterirlerse göstersinler. Oralarda da var. Yani ortak akıl oluşturalım. Ortak akıl neyi gerektirirse yerli üretimin korunması için onu yapalım ifade ettik. Ama Ulusal Birlik Partisi o gün iktidardaydı. Muhalefet, ana muhalefet partisi Cumhuriyetçi Türk Partisi'ydi. Fon uygulamasına karşı çıktı. Küçük muhalefet Demokrat Parti'ydi. Onun da genel başkanı o da çıktı. Bu kürsüden fon uygulamasına karşı çıktı. Bunlar hepsi de yanlış şeyler.
En sonunda işte üreticilerin örgütlendiği, hayvancıların örgütlendiği örgütler fon uygulaması istiyoruz diye, katkı payı konmasını istiyoruz diye sokakta eylem yapıyorlar. Ben çağrı yapıyorum. Bunları gelin bir ortak komite de oluşturabiliriz, birlikte de çalışabiliriz ve birlikte destek verelim ve ülke ekonomisine yerli yatırımı, yerli üretimi daha fazla kazandıralım. İnsanlar ah vah çekmesinler, yandık demesinler veya bu sektör devam edemez, iflas ettik, çoluk çocuğumuz ne olacak demesinler. Nasıl devlet memurları haklarını günü geldiğinde maaşlarını alıyorlarsa ayın yirmi sekizi, yirmi dokuzu, otuzu, tarım sektöründe üretim yapan bütün kesimler de zamanında mutlaka almalıdırlar. Alacaklarını almalıdırlar. Bekle, para bulduğumuz zaman öderiz noktasından mutlaka kurtulunması lazımdır. Çünkü para bazen bulunmaz ve gecikme olur. Dolayısıyla tarımdaki bu sıkıntıları büyük bir sektördür. Kıbrıs Türk halkının esas sektörlerinden biridir. yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'ndan önce Kıbrıs Türk halkının en büyük geçim kaynağı tarımla ilgilenen kesimlerdi. Yani küçük baş hayvancılık, büyük baş hayvancılık, bahçecilik, sulu tarım, bu tür faaliyetlerdi. Dolayısıyla ülkeye turizm yatırımı artabilir ama tarım sektörü oraya bir üretim yapması lazımdır. Üniversite sektörü daha da artar, artar ve artmaya da devam ediyor. Ama oraya tarım sektörü hizmet vermelidir. İthal ürünlerle bu işi yapma yerine yerli üretimi teşvik ederek ve koruyarak bu işi başarmamız gerekir diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Töre.